Herkese merhabalar. Sıfırdan profesyonelliğe Excel derslerimizin 10.suyla beraberiz. Bu videoda ekle fonksiyonunu göreceğiz. Ekle fonksiyonunda resim ekleme, simge ekleme, şekil ekleme ve bunları biçimlendirmenin bütün ayrıntılarını detaylarıyla işleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi resimler bu şekilde eklenip bu şekilde biçimlendirilebiliyor. Öncelikle bunları bir silelim. Delete tuşuyla silinebildiği gibi kes tuşuyla da silinebiliyor. Evet, bu ekle giriş bölümündeki her bir fonksiyonu geçen derslerimizde görmüştük. Giriş bölümünün giriş sekmesinin hemen yanındaki ekle sekmesinde bu resim eklemeler ve şekiller, simge eklemeler mevcut. Resim eklemeleri hemen tıklıyoruz. Bir kere daha gösterelim. Giriş bölümünün yanındaki ekle sekmesine tıkladıktan sonra içindeki şu bölümde resim eklemeye tıklıyoruz ve istediğimiz bir resmi oradan seçiyoruz. Ben bizim bannerımızı seçelim. Tabii ki büyük gelecek. Bu biraz büyük olabilir. Bakın burada ben bu arada hemen söyleyeyim. Mouse'umu biraz büyüttüm. Daha çok gözükebilsin diye. Normal yüklemede daha küçük oluyor. Şu köşelerde gördüğünüz gibi daireler var. Bu daireler bu resme boyutunu ayarlama imkanı veriyor. Şurada bir de ortadaki resmin üstünde bir yuvarlak bir şey vardır. O da resme şöyle döndürme özelliği vermek için duruyor. Biz bu resmi biraz küçültelim şöyle. Eğer bu köşelerden çekerseniz en boy oranını değiştirmeden sabit tutarak küçültür veya büyütürsünüz. Fakat eğer şuradan tutup ortalardan tutup sağa veya sola çekerseniz de genişletir veya daraltırsınız. Ama bu resmin orijinaliyle oynamış olursunuz bu şekilde. Biz bu şekilde bunu koyalım buraya. Az daha küçültelim. Bunu koyalım. Bir tane de ekle diyoruz. Şekil ekleyelim buradan. Evet, gördüğünüz gibi Excel'de hazır onlarca, belki çok daha fazlasıyla burada şekiller mevcut. Bu şekillerden istediklerinizi seçip koyabiliyorsunuz. Yıldızlar, bayraklar, konuşma baloncukları, ok işaretleri, dikdörtgenler, kareler, küpler hazır. Sizin için Excel hazır fonksiyonlar mevcut. Biz şunu seçelim mesela. Bunu seçtik. Bu sizde farklı yerde olabilir. Son kullananlara bölümündeydi. Şöyle bir güzel bir şekil. Bir tane de yine ekle diyelim. Buraya da Bir çevrim içi resim ekleyelim. Çevrim içi resim ne demek? Siz internetten buradan aradığınız bir resmi yükleyebiliyorsunuz. Mesela manzara diyelim. Bu manzaralardan bir tanesini alalım ve şunu seçelim mesela. Bunu seçip ekle dediğinizde resmi indiriliyor. İnternetiniz hızlıysa hemen indirir. İnternetiniz hızlı değilse yavaş yavaş indirir. Gördüğünüz gibi manzarayı indirdi ve hemen buraya biz de bunu gene küçülterek koyuyoruz. Şöyle koymuş olalım. 3 tane resim koymuş olduk. Ekle diyorum. Bir tane de simge koyalım şu ortaya. Excel sizin için yine yüzlerce denilebilecek kadar simge koyuyor. Gördüğünüz gibi bakın yüzler, yapılar, ticaret, tatiller, taşıtlar, süreçler, manzara, konum, iletişim, insanlar, bir sürü simgeler buraya koymuş. Bunlardan da istediklerinizi de seçebiliyorsunuz. Dinozorlar demiş, dinozor bile koymuş. Böcekler, hayvanlar. Mesela biz şunu seçelim. Ekle diyoruz. Onu da buraya getirip koyuyor. Bunu da biraz büyütelim. Gördüğünüz gibi ben köşeden tuttum. Mouse'un soluna basıyorum. Köşeden tutmak ne demek? Köşeye geliyorum. Mouse'un sol tuşuna basıyorum ve ona göre büyütüyor veya küçültüyorum. En boy oranını sabit kalması için köşeden, eğer sabit kalmasını değil de istediğim gibi şöyle büyütmek istiyorsam ortalardaki yuvarlaklardan çekip büyütebiliyorum. Bunu da böyle büyütmüş olduk. Şimdi 4 tane resmimiz var. <clears throat> Niçin böyle yaptık? Şunun için. Bu resmi biçimlendirmek Excel'de çok kolay ve aynı bir Photoshop yapar gibi siz resim biçimlendirme yapabiliyorsunuz Excel'in içerisinde. Bu PowerPoint'te de var. Word'de de var. Geliyoruz resmin üstüne, sağ tıklıyoruz. Bakın burada değişik alternatifler de var. Buradan da yapılıyor. Veya şuradan resim biçimlendirmeye girerek de yapılıyor. Bu resim biçimlendirmeye girdiğinizde bütün alternatifler, biçimlendirmenin bütün alternatifleri şurada sekmede açılıyor. Fakat ondan önce biz başka nasıl yapabiliriz diye bakacağız. Yine resme geliyoruz, tıklıyoruz. Bir de bakın burada biçim yazan bir bölme var. Burada yine bu resmi buradan da biçimlendirebiliyoruz. Bu şekilde yapacakları bölümler sunuyorlar. Burada bakın Düzeltmeler var. Yani resmi bir resim biçimlendirmede telefonunuzun fotoğraf bölümünde yaptığınız gibi veya Photoshop'ta yaptığınız gibi veyahut da Microsoft Office Picture Manager'ı vardı. Daha önceki sürümlerinde Office kurulurken o da kuruluyordu. Şimdi kurulmuyor fakat Office Manager gibi bütün Excel'in, Word'ün, PowerPoint'in içerisinde Picture Manager'da yapabildiğiniz her şeyi burada da yapabiliyorsunuz. Bütün özelliklerini burada kullanabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi düzeltmelerde işte bunlardan rengini açabiliyor, koyultabiliyor. Rengini şurada size verdiği alternatifler arasından yapabiliyorsunuz. Efendim rengini buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Renk seçeneklerini buradan bakın koyu, açık, renk tonu, renk doygunluğunu buralardan istediğiniz gibi farklı bir şekilde getirebiliyorsunuz. İsterseniz rengini bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Artistik efektler diyor. Artistik efektlerde efekt katmış oluyorsunuz burada. Şuradan hemen seçelim mesela artistik efektlerde gördüğünüz gibi bulanıklaştırma. Altta ne olduğu yazıyor. Eğer şöyle üstüne geldiğinizde efendim burada biraz daha netleştirme gibi özellikleri mevcut. Gördüğünüz gibi burada biraz daha bulanıklaştırdı. Siz istediğiniz gibi bunu ayarlamalarla yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız resmi buradan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz resmi şuradan sıfırlandırarak eski haline, ilk haline döndürebiliyorsunuz. Evet. Resmi seçtiğinizde biçim çıkıyor. Yani şurada ilk başta şurada başka bir yere tıklarsanız resim seçmemişseniz bakın biçim çıkmıyor. Buna da dikkat etmek lazım. Yoksa bende biçim yok diyebilirsiniz. Buradan biçimi tekrar tıklıyoruz. Şurada resim stillerinden istediğiniz bir stili de seçebiliyorsunuz. Burada çok değişik alternatifleri var gördüğünüz gibi. Buradaki resim stillerini isterseniz de sağ tıklayıp bakın burada hemen size sağ tıkladığınızda üstte stil şeklinde burada da verebiliyor. Aynı özellikleri ister yukarı, ister buradan, ister buradan bunları seçebilirsiniz. Bakın burada mesela yuvarlak bir alternatif var. Bu ne işe yarıyor? Bakın gördüğünüz gibi kendi stilini belirledi. Çevresine çerçeveyi de koydu. Çok da güzel bir şeye büründü. Tabii rengini biraz değiştirdiğimiz için rengi çok gitmedi ama güzel bir şekilde koydu. Peki kırp ne işe yarıyor? Bakın burada stil var, bir de kırp var. Bu kırp da siz isterseniz bu resmi kırpabiliyorsunuz. Ben mesela şöyle diyorum ki şu kısım olmayacak, sadece şu kısım olsun. Evet. Bakın benim artık o kısım olmayan bu şekilde bir resmim var. Bu da gayet güzel oldu. Evet, şimdi diğer resimlerle alakalı biçimlendirmeye devam edelim.
Şimdi şekilde stil, dolgu ve ana hat geliyor. Stil gene buralardan istediğiniz şekilde seçebiliyorsunuz. Bakın çok değişik alternatiflerle beraber geliyor size stiller. Bu şekilde bir stil yapabiliyorsunuz. Sonra bunların dolgusunu istediğiniz gibi kendiniz değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz etrafına kenarlık koyabiliyorsunuz. Yani şurada ana hat dediği çizgi, şuradan başka bir renk bulalım. Bakın farklılaştırabiliyorsunuz. Tabi bu şeklin üstüne isterseniz de bir metin de ekleyebiliyorsunuz. Hemen şuradan bakın metin diyor. İsterseniz bir metin de buraya hemen bir metin ekleyebiliyorsunuz. Tabi buradan giriyorsunuz. Bu sefer bunun biçimlerinden bunu büyütüyorsunuz. İsterseniz kırmızı yapıyorsunuz. İsterseniz şunu da farklı bir şekle büründürebiliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi. Sonra bunu getirip şöyle ortaya koyabiliyorsunuz. Evet, şimdi bunu şu yazıyı da ortaya koymak lazım. Şöyle. Şimdi burada beyaz bir alan oluştu. Tabii güzel olmadı. Hemen ne yapacaksınız? Bunun arka kısmında da şekil biçimlendirmeden hemen dolgusunu, bakın dolguya koyacaksınız. Dolguda isterseniz daha önceki derslerimizde de gördüğümüz gibi isterseniz dolgu yok diyoruz. İstersek bakın dolgu yok dediğimizde aslında daha güzel oluyor. Direkt dolgusuz koyabiliyorsunuz. Ama biz dolgumuzu koyalım. Düz dolgu bu şekilde oluyor. İşte tabii istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Gradyan dolgu daha önce de görmüştük. İki renkli oluyor. İsterseniz burada şekillerde, bütün şekillerde siz bir resim ekleyebiliyorsunuz. Resim veya doku dolgusunu seçiyorsunuz. Dosya seçiyorsunuz. Ben daha önce de seçtiğim için o direkt geldi. İsterseniz buradan bir tane mesela bizim geçen dersimizin logosunu koymuş olalım. Bakın buraya bunu resim olarak isterseniz koyabiliyorsunuz. Fakat Aser Resa o zaman çok güzel bir renk olmadı. Evet, şöyle rengi seçip resmi buradan rengini başka bir renge büründürebiliyorsunuz. Biraz daha büyütelim onu en azından, en iyisi. Yoksa gözükmeyecek. Evet, onun arkasına koymuş oluyorsunuz. Bakın o istediğiniz arkaya istediğiniz resmi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi burada bir şey daha var. Bu önemli bir konu. Şimdi siz şunu çektiğinizde bakın sadece bu oynuyor. Şunu çektiğinizde sadece bu oynuyor. Yani mouse'a basıp çektiğinizde. Fakat istiyorsunuz ki bu ikisi artık bir resim olsun.
Yani ben bu ikisini birbiriyle artık beraber hareket etsinler istiyorum. Gittiği yerlere beraber gitsinler istiyorum. O zaman ben bu resmi seçiyorum. Kontrole basıyorum. Sonra bunu da mouse'umla tıklayarak seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Bakın gruplandır diye bir seçenek var. Gruplandıra seçtiğimde artık benim bu resmim sadece bir resimdir. Bu böylece hareket ederken beraber hareket edebilir. Tabi ayırmak isterseniz de yine ayırabilirsiniz. Yani onda bir sorun yok. Ama beraber hareket etmesini isterseniz de beraber hareket ettirebilirsiniz. Evet. Daha başka ne yapar bu şurası? İsterseniz şuradan devam edelim. Tabi oradan devam etmemiz için şu resmi göstermemiz lazım. Şunu şuraya alalım. Şu resmi şuraya alalım. Bu resim üzerinden devam edelim. Bu dediğimiz gibi dolgu yapıyor. Resme dolgu koyuyorsunuz ama resim zaten resim olduğu için onu koymaya gerek yok. Bu çizgisi düz çizgi koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. İsterseniz kenarlık yani. İsterseniz bunu mesela mavi, siyah seçip saydamlığını kaldırıp genişliğini gördüğünüz gibi buradaki seçenekle çerçevesini büyütebilirsiniz. Rengini siyah değil de bunun şöyle bir renk çok açık oldu. Koyusunu seçelim. Şöyle bir renk yapabilir. Saydamlığını da buradan isterseniz artırıp azalabilirsiniz. İsterseniz kalınlığı biraz daha arttırabilirsiniz. Bileşen türünü soruyor. Yani şöyle çift çizgide isterseniz koyabilirsiniz. Burada çizgi türünü yine şu şekillerden birisiyle de çekebilirsiniz, seçebilirsiniz. Uç türü diyor, karesi yuvarlak, yani uçları nasıl olsun isterseniz. Gördüğünüz gibi çok alternatifli seçeneklerle gidiyor. Sonra ikinci kısımda bakın daha neler yapacak buna. Gölge ekleyebiliyorsunuz. Gölge seçeneklerine bakın. Üstünde yazıyor. İster sol alta, ister ortaya, ister uzak sağa. İsterseniz biraz daha fazla gözüksün diye mesela şu şekilde seçerseniz bakın gölge burada gözükmeye başladı. Şunu da dediğimiz gibi saydamlığı arttırıp azaltabilirsiniz. Daha görünür hale getirebilirsiniz. Boyutunu biraz büyütüp gördüğünüz gibi gölgesini büyütüp küçültebilirsiniz. Bulanık yapabilirsiniz gölgesini. Açısını değiştirebilirsiniz.
Burada değişmedi. Diğer taraflarda olduğunda değişiyor. Uzaklığını da ayarlayabilirsiniz. Bakın nereye daha uzağa, daha yakına, uzağa da götürüp getirebilirsiniz. Şimdi açı bakın daha net belli oluyor açının da değiştirdiği. Nereye isterseniz o gölgeyi de koruyabiliyorsunuz. Yansıma resim biçimlendirme de yapabiliyorsunuz. Aşağıya mesela yansıma. Gördüğünüz gibi bakın şunu kenara çekelim biz biraz daha. Evet. Buraya aynada bir yansıması varmış gibi gözüktü. İsterseniz bunu saydamlığını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Seçmediğimiz için yapmadı. Arttırabilir, azaltabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi aynısı gibi neredeyse aşağıda yansıma oluyor. Boyutunu küçültüp büyütebilirsiniz. Bulanık yapabilir, yapmayabilirsiniz. Uzaklığını biraz daha uzatabilir, yakınlaştırabilirsiniz. Parlama dediğimiz şey nedir? Parlama da etrafına parlak ışık koymak demektir. Efendim şu renkten mesela koysun. Boyutunu kalınlaştırabilirsiniz. Şuradan tutup çektiğiniz zaman kalınlaştırır gördüğünüz gibi. Evet, isterseniz yumuşak kenarlar, gördüğünüz gibi kenarları yumuşatabiliyor. 3B derinliğini şuradan önce ayarlayalım. Derinliği ne renk olsun mesela? Şu renk olsun ve kalınlaştıralım boyutunu. Bakın şimdi şuradan döndürebiliyorsunuz isterseniz. Kalınlığı artık böyle bir kalınlık oldu. Şöyle dursun, kalınlık gözüksün. Yoksa gözükmüyor. Buradan şimdi seçtiğimizde daha net bakın nasıl şekil değiştirdiğini, nasıl bir düğme haline geldiğini daha rahat görebiliyorsunuz. Şöyle seçtiğimde bakın. Şöyle seçelim. Şekillerin değiştiğini. Alt eğim diyor. Şöyle bakın altta da bir eğimlik. Bunları da buralardan bu şekilde seçebiliyorsunuz. Şu demin göremediğimiz eğimi biraz daha büyüttüğümüzde bakın nasıl genişliğinin arttığını fark edebiliyorsunuz. Şu resim şimdi alttakiyle bu sefer çok gitmedi. Hemen değiştirelim onu, farklı bir resim koyalım. Bakın farklı bir gövde resmi, gövde rengi de şöyle yapalım. Bu da biraz şöyle aşağı doğru da dönsün. Gördüğünüz gibi yukarıdan da biraz belli olsun. 3B oldu. Evet, gelelim şu tarafa. Bu boyutunu ayarlıyor. Bakın büyütüyorsunuz, küçültüyorsunuz. İstediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. Şöyle döndürebiliyorsunuz.
Bunlardan da en boy ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Resimlerle uğraşanlar bunları daha iyi bilir. Şuradan da parlaklığını ve karşıtlığını ayarlayabiliyorsunuz. Az önceki efektler bölümünde bunları size şurada otomatik olarak veriyordu. Resim rengini, renk ayarlamaları, efendim kırpmaları gördüğünüz gibi burada kırpmaları daha ince ayar şeklinde de yapabiliyorsunuz. Bir tane daha bir şey var. Onu da gösterelim hemen. Mesela şimdi bu resim geldi. Şunu aldınız, şunun arkasına getirdiniz. Ama siz diyorsunuz ki aslında o bunun önünde gözükmesi gerekiyordu. Bakın hemen şimdi sağ tıkladığınızda en öne getir ve en arkaya getir götür seçenekleri vardır. Bizim arkada olmasını istiyorsak bu resmin arkaya gönder diyoruz. Bakın bizim diğer resim bunun önüne geçmiş oldu. Veya tam tersi, işte şunu yine bunu seçelim. En öne getir seçeneğini getirdiğimizde de o resmi diğerinin önüne getirmiş oluyor. Bir öne getir veya 4 tane peş peşe koyacaksınız. Bir öne bir öne getirme seçenekleri de bunda mevcut. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. <clears throat> Biraz uzun oldu belki ama bütün detaylarını anlatmış olduk. Bu dersimizde resim ekleme, şekil ekleme ve simge eklemeyi ve bunları biçimlendirmeyi bütün detaylarıyla anlatmış olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere demeden önce beğendiyseniz videomuzu beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.